Açsana lan.
Neyse.
Denizli'de deniz yok yarram.
Ne haber?
Sana bir şarkı yapacağım demiştim.
Dedim.
Sikik. Asi Style'dan da farkın yok.
Salak. Anne yok, anne yok, anne yok.
Siktirin lan. Brooklyn'den habersiz kenarsız bela. Hip hop'ta arabeskte yandı kül ve versin belanı Allah. Konuştum anlamadım, küfür yok bu kez. Birazcık haysiyetten nasiplen ve tersinden al. Ki bazı rapçiler de inan beter asi style'dan. Numara bir de anca porno filmi çeksin tutar baya. Matem içindekini sakla oğlum, madem senden utanmakta çocuğu koydum hastane bul aldır beya. Biz önce horoz sikmez hayvan herif, 31'den kaygan elin. Domuz tiple eğil kapağı sonuç kitle kaybı. Demin gay olduğunu söylediler şaşırmadım, kayda girip anlattım. Orospular alın parça bayram edin. Şarkı yapmışın bir bilgisayar var anladık. Liriklerinin sikikliği bu parçayı tamamladı. Bronx'a köprü olur yan yana koy kanalları. Yeşil ora vuru dikkat yarım kalanı tamamlarız. Hip hop bana yakın ve ben uzağım sana dostum. Hip hop kirli pis ve sandığından kaba çünkü hip hop benim dinim sensin asıl dinsiz oğlum. Hip hop kıt zekanın 58 misli. Hip hop bana yakın ve ben uzağım sana dostum. Hip hop kirli pis ve sandığından kaba çünkü hip hop benim dinim sensin asıl dinsiz oğlum. Hip hop kıt zekanın 58 misli.
Eyo bu rap dediğin olmaz oğlum takmakla bandanayı. No bir gibi değil gerzek anlatma kaftan alıp. Zenco değil sesimi kulaklığımda saklanayım. Onlarca saçma sapan şarkı kes bir tantanayı. Gerilla getto değil sikik tarzım vek bebeğim. Denizinin meydanında senin götünü tekmeleyip öğreteceğim saygı duyup hazır ol da beklemeyi. Sok götüne yaşın kadar boş 25 seneyi. Alıp verin rap bizim için en büyük alın teri. Soykırım battle gibi her parçada kalın gelir. Ağzım boş durmuyor biliyorum sana da kadın denir. Bu alemde gezdireceğim ağzına bir sakız verip. Kaç senedir aynı ortam tatsız terane. Siktir arşivinde var biliyorum arsız belabe. Müzik dediklerin sayfalarda yansın ve lanet ağzın kapansın. Alt katta batsız kerane.
Hip hop bana yakın ve ben uzağım sana dostum. Hip hop kirli pis ve sandığından kaba çünkü hip hop benim dinim sensin asıl dinsiz oğlum. Hip hop kıt zekanın 58 misli. Hip hop bana yakın ve ben uzağım sana dostum. Hip hop kirli pis ve sandığından kaba çünkü hip hop benim dinim sensin asıl dinsiz oğlum. Hip hop kıt zekanın 58 misli.